Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Dream League Soccer oynuyoruz. Öncelikle videomuza geçmeden önce hemen aşağıdan kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Bugün sizlere Facebook sorununu artı bir transfer artı bir de online maç yapacağız. Dediğim gibi önce videomuza like geçmeden önce like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar şimdi size Facebook sorununu anlatayım. Bir kere arkadaşlar, yani hesabınıza bağlanma sorunu. Arkadaşlar artık bir daha hesabınıza bağlanamazsınız. Onu size söyleyeyim. Şimdi First Charge Games'e ben mail attım. İlkinde cevap verdiler ama dediğinizi anlamadık yani demeye çalıştılar. Sonra daha iyi net bir şekilde bu sorunu anlatmaya çalıştım. Bu sefer de cevap vermediler. Sonra başka kanallar, başka mail hesaplarından da attım. Onlara da cevap vermediler. Yani kısacası benim anladığım First Charge Games bu hesaplarımızı bir daha getirmeyecek. Peki hesaba girenler nasıl girdi? Size hemen onu anlatayım. Arkadaşlar Dream League Soccer 2022 çıktı. Biz herkes indirdi. Ben de indirdim. First DLS 22 çıktıktan sonra bildiğiniz üzere 2-3 gün sonra bir güncelleme geldi 50 megabaytlık. İşte o güncellemede arkadaşlar artık hesaplar bağlanamadı. Yani bilerek yaptı bunu First Charge Games. Bu bug falan değil. Ben işte bu hesaba girenler de güncelleme gelmeden önce DLS 22 çıktıktan 2-3 gün önce, yani DLS 22 çıktı arkadaşlar, 2-3 gün sonra güncelleme gelmiş. O güncellemeden önce hesabına giriş yapanlar o hesaplarını tutabildi ama o güncellemeden sonra hesabına giremeyenler veya hesabından çıkış yapanlar bir daha o hesabına asla giremez diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar First Charge Games bunu bilerek yaptı. O güncellemeden sonra artık Facebook hesabımıza bağlayamadık hesaplarımızı. Hesaplarımıza giriş yapamadık. Bu bir bug mıydı? Bu bir sorun muydu diye First Charge Games'e mail attım emin olmak için. Ancak First Charge Games buna cevap vermedi arkadaşlar. Bunu bilerek yaptılar. Bunun yapmalarının sebebi de tabii ki de para arkadaşlar. Oyunu pay to win yapmaya çalışmışlar. İşte görüyorsunuz fiyatlar. 22.000 coins 829 diyor. Biz bu parayı sokaktan toplamadık. Şimdi transferimize gelelim. Abubakar'ı transfer edeceğiz arkadaşlar. Eski Beşiktaşlı. Ancak bir oyuncuyu serbest bırakmalıyız. Onda Chiesa olacak. Chiesa'yı serbest bıraktık. Şöyle Abubakar'ımızı transfer edelim. Vincent Aboubakar kulübümüze katılıyor. Bu kimmiş? Bunu boş ver. Yetenek avcısı açalım. Belki biri gelir. Alisson.
Neyse bunları boş verin. Evet arkadaşlar, şimdi ise maç yapacağız. Abubakar'ı Aubameyang yere koyalım. İşte ilk 11'imiz bu şekilde. Hemen online'da maç yapalım arkadaşlar. Bu arada bu benim kanalımdaki ilk online maç olacak. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz arkadaşlar. Şimdiden başarılar takımımıza. Evet. Hull City Dream FC. Değişik bir taktik. Onda galibiyet yüzdesi yüksek. Ses verin biraz. Evet. Maça biz başlıyoruz şimdi. N'Golo Kante. Savunma arkasına doğru kötü denedik. Ancak rakip tacı attı. İngiliz rakip. Neymar. Jordi Alba. Müthiş pas. Kafa vuruşu ve müthiş bir gol. Salah. Muhammed Salah. Müthiş bir kafa vuruşu. Jordi Alba içeri orta. Salah'ın kafa vuruşu top ağlarda. Skor 1-0. Umtiti. Bizde de Umtiti var arkadaşlar. Şimdi savunma arkasına Umtiti, Donnarumma, Osayi Samuel. Osayi Samuel Jordi Alba'ya. Neymar. Neymar'dan Aboubakar. Ronaldo Abubakar'a. Aboubakar kaleci son anda. Müthiş paslaşmalar. Umtiti. Kısa kullandık. Ceza sahası içi. Çevrilen top. Aboubakar. Savunma ikinci pozisyon ve top ağlarda. Çok ilginç bir gol. Alisson kendi kalesine. Yeniden izliyoruz. Salah içeri çevirdi. Aboubakar vuramadı. Kaleciden seken top Neymar. Alisson kendi ağlarına gönderiyor topu. Ve 1.614.000 XP'li rakibimiz maçtan çıkacak mı? Aboubakar bu arada iyi oynuyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Eski Beşiktaşlı bildiğiniz üzere ligimizde çok güzel işler yaptı. Biz de 1.988.000 XP'liyiz. Rakip taktik yaptı sanırım. Umtiti, Sterling. Bu arada arkadaşlar DLS 22'de en fazla 10. sezona kadar çıkabildim. DLS 21'de ise 9. sezona çıkmıştım en fazla. Sizler de kaçıncı sezona çıktınız en fazla yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi şu anda da 11. sıradayız bu arada. Şimdi Virgil van Dijk içeriye gönderdi. Ronaldo, kaleci Alisson. Alisson Becker. Rahat aldı topu. Rakip çok ilginç bir şekilde korner attı. Maçı saldı mı acaba? Şimdi Salah. Bıraktık topu Umtiti'ye. Umtiti içeriye. Aboubakar direkten döndü. Direkten içeri çevrilen top. Vuruş. Top ağlarda 3 oldu. Ve rakip maçtan kaçıyor.
Bir maç daha yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Rakip maçtan kaçtı 11. sezonda. Bir maç daha yapalım. Kısa sürdü bu maç. Şimdi fena bir kadrosu yok. Tabii bizim kadromuz daha iyi. FC Enger Rondom atmış, anlamadım. Alman rakip. Almanlar iyi oynar genelde. Şimdi çok güzel gönderdi. Sağ kanada doğru. Sterling içeri çeviren top. Tehlikeli top ama dikkat. Ronaldo. 1-0. Ronaldo 1-0. Savunma arkasına doğru müthiş pas. Aboubakar yetişebilecek mi? Hocam o top dışarıda. Evet. Kaleci sarı kart görüyor. Ceza sahası dışında dokunduğu için. Şimdi arkadaşlar golümüz geldi, haberiniz olsun. Ronaldo'yu alıyoruz. Ronaldo'yla oraya değil şuraya atacağız. Sazan hemen oraya gitti. Ne? Ronaldo değil miydi o? Şimdi bir vuruş. Aboubakar da topla dışarı çıkıyor. Aboubakar'ı seçmişiz arkadaşlar yanlışlıkla. Ronaldo yerine. O yüzden iyi vuramadık. Mbappe ile iyi geliyor. Alman rakibimiz. Kylian Mbappe. Mbappe'ye müthiş müdahale. Salah. Bıraktı topu. Osayi Samuel yetişemiyor. Ronaldo değilmiş. Coutinho'ymuş. Faul yaptık. Kırmızı değil hocam. Bravo. Rakip emoji attı. Takmıyoruz. Maçı kazanacağımıza inanıyoruz. Şimdi taktik yaptı ama başarısız. Aboubakar alabilecek mi? Alamadı. Kevin De Bruyne araya müthiş oynadı ama şimdi kontraya çıkıyoruz. Bıraktık pasımızı. Salah. Hocam bunlar tehlikeli hareketler. Birazdan senin fişini çekeceğiz, merak etme. Umtiti. Umtiti nasıl pas atıyorsun Allah aşkına? Hayır hayır hayır. Messi at, yedik golü. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Ronaldo'ya müthiş bir pas, savunma arkası. Ronaldo. Hocam bunlar faul yalnız. Ya arkadaş ya. Ronaldo. Neymar. Aboubakar. Tekrar Ronaldo'ya. Hocam bu artık net kırmızı ya. Rakip çok çirkef oynuyor. Şimdi Ronaldo'yla asacağız oraya topu. Ronaldo iyi vurduk gibi. Ronaldo! Değişik bir şey oldu orada direkt.
Ya hocam alın artık şu topu. Kylian Mbappe. İlk yarı en azından 2-1 bitmesi lazım. Sürüyor oynuyor bu şey. Ağzımı bozmayacağım. Hiç sevmedim bu rakibi ama görecek gününü. Hallederiz bu maçı. Aubameyang alacağım şöyle oyuna. Bir de Griezmann, neyse tam böyle olsun. 600 bin küsur XP'li rakibimiz karşısında 2-0 gerideyiz. Savunma arkası müthiş pas. Aubameyang yapma Aubameyang. Alırsın onu. Hocam hiçbir şey yok. Ya adam o kadar ayağımızı kırdı. Hiçbir şey vermedi. Bu pozisyonda ama faul veriyor. İndirirsek tehlike. Şimdi müthiş bir pas. Pierre-Emerick Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang. Çek topu. Aubameyang, Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl pozisyon? Aboubakar olsaydı atardı. Çok net pozisyonlar harcıyoruz. Yoksa bu maç 2-0 değildi. Coutinho. Ronaldo. Messi savunma arkası. Sterling. Hocam yapma Sterling. Aman diyelim. Taca attık. Rakip 2'de 1 oyunu durduruyor diyeceğim. İlk defa durdurdu sanırım. Neyse biz bir değişiklik yapalım. Messi'yi çıkaralım. Kevin De Bruyne'yi alalım. Oyunda bu arada değişiklik de onu verdi. Biz yaptık hocam, merak etme. Kante. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Hadi hocam ver topu artık. Ya yapma ya. Gerçekten çok beleş maç veriyoruz şu anda. Şimdi Neymar. Neymar'la gelişi hatamız. Neymar içeriye pas. Bir kafa gelmiyor. Uzaktan bir vuruş dışarıya. Çok net pozisyonlar kaçırdık bugün. En azından bir şeref golümüzü atalım. Bu rakibin hak etmediği bir maç olan. Ya hocam şu saçma sapan şeyler neden oluyor? Oyuna kadar iki tane güncelleme yaptılar bir hafta içerisinde, hala hatalar düzeltilmemiş. Salah çok güzel geçti rakibini. Ama Umtiti izin vermiyor.
Hadi kontra kalkabilir miyiz? Donnarumma korner. Kısa oynadı rakip. Salah. Hadi hocam alın o topu. Salah. Neymar. Şimdi orada bomboş. Aubameyang. Aubameyang. Bıraktık mı ya hocam? Ya hocam artık ver şu kartı. Çok şükür. Şimdi öyle bir güzel taktik yapacağım ki rakibin aklı duracak. Müthiş bir şut ama Ronaldo kalecinin üstüne. Evet, rakip kendi kalesine atıyor. Teşekkürler kardeşim ama bu golü izleyeceksin. Hadi bir ikinci gol daha gelir mi? Ve maç bitiyor arkadaşlar. Online'da bir maçımızı kazanıp bir maçımızı da kaybediyoruz. Böylelikle de videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.